Sıkıştıklarında bu PKK'nın siyasi uzantısı DEM, Suriye'de YPG, PYD, tümüyle SDG hemen şunu yapıyorlar. Sivilleri, özellikle gençleri ve kadınları direnişe davet ediyoruz deyip sivilleri sahaya sürüyorlar, ön cepheye sürüyorlar. Ve bunların hepsi de tabii ki sivil olmuyor bu arada. Çünkü kadın birlikleri var vesaire var.
Evet.
Dolayısıyla siz sivil zannediyorsunuz, o kadın birliklerinden biri. Burada herhangi bir müdahale olursa da vay efendim TC sivillere saldırdı, çocuklara saldırdı diye bunun propagandasını yapmaya başlıyor. Önemli bir şey söylediniz. Dediniz ki yayın başından beri ısrarla işte itidalli yayın yapmaya çalışıyoruz. Burada sakin olmamız gerekiyor. Biz de gazetecilik etiğini koruyarak bir takım açıklamalar yapmalıyız. Şimdi tabii çok uzun zamandır sizinle yayınlara çıkıyoruz. Arada da bunları konuşma fırsatımız oluyor. Biliyorsunuz ki maalesef biz bunları propaganda kanallarında takip etmek zorunda kalıyoruz. Yani yaptıkları şeyi net bir biçimde görmek için.
Evet.
Sizin bu sosyal medyaya yansıyıp da gördüğünüz ve dayanamadığınız görüntüler onda biri bile değil. Yani bizim hani diyorlar ya sürece zarar vermeye çalışıyorlar falan diye. Bizim yapılmak istenen şeyi hani bir görebilmek adına yayınlamadığımız o kadar çok görüntü, anlatmadığımız o kadar çok ayrıntı var ki resmi açıklamalara yakın şeylerle gitmeye çalışıyoruz. İşte bu siviller kısmı da bunlardan biri. Yani kendileri yaptıkları bir eylemi bile karşı tarafa yapıştırmaya çalışan bir güruhla karşı karşıyayız. Niye Nusaybin'den geçmeye çalıştılar? Çünkü biliyorsunuz o tarafa doğru, yani Haseke, Kamışlı hattına doğru kendileri aşağıdan yukarıya doğru süpürüldüler. Öyle söyleyelim. Halep kırsalından, Rakka'dan yukarıya doğru, yani zaten kendilerinin daha önceden de alan tuttuğu, hani bazı haritalarda kendilerince oranın sözde Kürdistan olduğunu iddia ettikleri yere doğru çekildiler. Dolayısıyla buradan direkt olarak onların Rojava olarak ifade ettikleri alana geçmeye çalıştıkları için buradan hareket ediyorlar. Yani karşısı Kamışlı çünkü. Kendileri Kamışlo olarak yazsalar da siz de ifade ettiniz.
Evet.
Peki niye mecliste yapmadılar bunu? İşte söylüyorum sebebini.
Burada bir hareketliliği direniş adı altında. Şimdi hem direniş diyorsun hem de diyorsun ki biz hukuki hakkımızı kullanacağız. Ben burada açıklama yaparken orada gençlere müdahale ediliyor diyorsun. Tuncer Bakırhan, hukuki dediğin şey hukuki sınırları çiğneyip geçmek midir? Siz sınırı çiğneyip tellerin üstünden atlayıp geçtiniz. Bunun nesi hukuki? Üstelik provokasyon dediğiniz o görüntüye biz nasıl ulaştık? PKK'nın ve SDG'nin propaganda kanallarından biri yayınladı onu. Bakın üstünde bir harf var o görüntünün. Öylelikle düştü. Biz görüntüyü gördük. Ben yayınlamamayı tercih ettim gerçi. Benim sayfamda yok ama ya ben orada gördüm. Geldi görüntü.
Yani dün özür dilerim, bu görüntü sıcak bir şekilde önüme düştü.
Evet.
Dedim ben bunu vermiyorum dedim.
İşte.
Bugün de dikkat ederseniz hani olabildiğince vermemeye çalışıyoruz. Biz Türk bayrağını hep gönderde görmek istiyoruz.
Görüntü artık. Doğrusu bu. Doğrusu bu. Yani biz kendi adımıza vatanperverler için daha itidalli olmaya çalışıyoruz.
Evet, evet.
Ama karşıdan gördüğünüz gibi sürekli ciddi bir kışkırtma var. Ve açık söylemek gerekirse artık o direğe tırmanılmışsa hani bunun olacağı bellidir. Yani bunun için özellikle bir emir beklemeye gerek yoktur.
Çok özür dilerim, ben kısa şöyle bir araya şundan dolayı gireceğim. Mesela şu anda Iğdır ve Nusaybin'de sokaklar karışmış durumda. Dün Esenyurt'ta sokaklarda yürüyüşler olduğunun görüntüleri geldi sosyal medyada önümüze. Belediye başkanı dahil şu anda bölgede 54 gözaltı yapıldı. Şimdi daha düne kadar terörsüz Türkiye süreci üzerinden sıcak mesajların verildiği, barış mesajlarının verildiği, tırnak içerisinde hani kullanılan ifadeleri kullanıyorum. Noktadan dün bir kırılma anı yaşandı. Ve bu kırılma anı çerçevesinde iki kişinin ortak mesajı şuydu. Sayın Devlet Bahçeli ile Tuncer Bakırhan'ın mesajı, Apo'yu dinleyin.
Şimdi geldik mi başa? Kim dinliyormuş APO'yu? Kim kale alıyormuş? SDG dinlemedi. YPG dinlemedi. Irak kanadı dinlemedi. Kim dinliyormuş APO'yu? Ya bu sokağa çıkan insanlar bile o ifadeyi kullanarak kendi başlarına, daha doğrusu DEM'in öncülüğünde tabii, kendi başlarına bir pozisyon alıyorlar. Biz ne dedik?
Şimdi bakın, bu böyle birdenbire ortaya çıkmadı diyorum ya. Yani ufak ufak benzer uyarılar yapmıştık. Hatta bu kanaldan da yaptım birkaç kere.
Evet.
Dedim ki bakın bazı illerde eylemler, yürüyüşler düzenliyorlar ve buralarda işte yok barış anneleri dedikleri yaşlı kadınları, efendim işte erkek devlete karşı kadın direnişi deyip bazı grupları sahaya sürüyorlar. Bu işler büyüyecek. Gençleri geceleri insanların yani mesken olarak kullandığı mahallelerin arası 5 tane mesela, yani çok da değil, değil mi? 5 tane genci havai fişek atsın bağırsın diye mahallelerin arasına sokuyorlar. Bakın bu görüntüleri biz yani haftalara sari görüyoruz zaten. Tabii görüntüleri yayınlanmadan ve herhangi bir şeye de mal vermeden ufak ufak izah etmeye çalışıyoruz. Bunlar onların topyekün hale gelmişi. Bunlar bunu yapacaklardı zaten. Şimdi efendim herkes diyor ki Amerika ortağını değiştirdi. Efendim Amerika vazgeçti. Yahu biz bunun için bir belgesel yaptık. Orta Doğu Şeytan Sofrası Suriye diye. Orada anlatıyoruz. Colani nasıl Ahmet el-Şara oldu? Colani'yi Irak El-Kaide'sindeki lider Zevahiri'nin o IŞİD'den hariç El Nusra olarak nasıl yarattığını, o El Nusra'nın nasıl HTŞ'ye dönüştüğünü ve daha sonrasında da Avrupa'nın Suriye'de bilinçli olarak boşluk bırakarak yerli ve milli bir Colani liderliğinde birlik yarattığını, yani bundan bir sene önce anlatmışım, zaten 2 senedir de başka şekillerde anlatıyorum. Ortak falan değişmedi. Dedik ki kravatı taktı. Şimdi artık Ahmet el-Şara oldu. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa müttefikiyle bu yolu yürüyecek. Ve tekrar şunu ifade edeyim. Aylardır diyorum ki Hakan Fidan önderliğinde görüşmeleri yürüten Türkiye heyetiyle Colani ya da Ahmet el-Şara'nın liderliğini ettiği Şam yönetimi SDG'ye bir Lübnan modeli, farklı versiyonda bir Lübnan modeli dayatıyorlar. Onlarsa kesinlikle Irak'taki gibi bir özerk yönetim için ısrar ediyorlar. Burada bir anlaşmazlık olmazsa düğüm burada kopacak demiştik.
Peki çok özür dilerim. Şu anda Trump'tan gelen açıklamalar, Barak'tan gelen açıklamalar, SDG'nin üstü çizilmiş, rolü bitirilmiş gibi mesajlar veriyorlar.
Tamam.
Bu doğru değil mi? Yani SDG'ye verilen rol bitti mi? SDG'nin üstünü çizdi mi Trump ya da ABD'nin ne diyelim derin yapıları?
Çok öyle görmüyorum.
Tekrar cümlemi hatırlatayım. Şöyle söyleniyor. Biz sana zaten yani bir bölünme, bir toprak vaadinde bulunmadık. Sen artık bu noktada işte Barak'ın söylediği ifade edilen cümleler var. İşte beni utandırıyorsun, zaten ben seni bir çöküşten kurtardım gibi. Tabii bunlar iddia. Yani Mazlum Abdi'ye, SDG elebaşı Mazlum Abdi'ye söylediği iddia edilen cümleler. Zaten en başından beri burada bir özel Kürt yönetimi kesinlikle kurulacak ifadesi yok. Hep bir muallak durum söz konusuydu. Kaldı ki günün sonunda çok net bir biçimde Ahmet Eşara sürekli şunu söylüyordu. Evet, Kürtler ulusal birliğin bir parçası. Evet, Kürtçe işte ulusal dilin bir parçası. İşte yani daha nasıl anlatılabilirdi? Yani verilmemiş bir vaat üzerinden inatla ve ısrarla direnen bir Mazlum Abdi görüyoruz karşıdan.
Bu direnç,
Aslında bu yerde
çok özür dilerim, bu direnme pozisyonunu kaybetmeme direnmesi mi yoksa Şara'yla yaptıkları, ne diyelim, oturdukları masa çerçevesinde elini güçlendirme direnmesi mi?
evet, bu Halep Rakka arasında kırsalda çıkan çatışmalar, işte Şeyh Maksut, Eşrefiye'de çıkanlar, daha sonra tabii Tişrin Barajı çevresinde de o koalisyon güçleriyle birlikte mesela SDG'nin yapmış olduğu devriyeler vesaireler, bunlar hepsi aslında çekilecekleri bölge belliydi. En başından beri bir sürü harita gösteriyoruz. Sadece orada bir ön cephe alma, masaya otururken benim elim güçlü olsundu. Bir tek yeri hesap edemedi. Arap aşiretler yer değiştirdi.
Anladım.
SDG'nin yanından çekildiler ve Şam yönetimiyle birlikte hareket edeceklerini söylediler. O arada Netanyahu aşağıda Kuneytra, efendim işte Dera buralara girdi ve çok sessiz kaldı.
Peki, çok özür dilerim. Hani
Ya bunların şarkıcıları falan ağlamadı mı çıkıp Amerika gel, İsrail neredesin diye?
bugün de işte Şivan Perver, hani Megri Megri diyen Şivan Perver yine bu sefer ağlıyor. Hani ağlama diyen Perver'i ağlarken görüyoruz. ABD bizi kullandı diyor. Yani aslında biraz böyle bir realite de sanki var yani bölgede ABD sürekli Kürt aşiretleri ya da işte Kürtlerden diyelim ki insan kaynağı oluşturmuş terör yapılanmalarını PKK gibi, PJAK gibi yapıları kullanıyor sanki. Yani kullanıp amacı bitince de bir kenara atıyor. Ya bu da sanki bir gerçek gördüğümüz bütün bu yaşananlar üzerinde.
Şöyle, tabii en başından beri mesela kendi aralarında masada oturduklarında, konuştuklarında kayda geçirmedikleri, kağıda dökmedikleri, arka planda verilmiş ne takım sözler var, biz bunu bilmiyoruz. Dolayısıyla en başında iş böyle başlamamış, fakat gelinen noktada kağıda dökülenler bu şekilde gerçekleşmiş olabilir. İşte o noktada ben de diyorum ki zaten yaptığımız analizler üzere, bizim tahminlerimiz üzere bundan daha fazlası olmayacaktır. Hep dedik ki SDG bunda diretecek, ademi merkeziyetçilik vurgusu üzerinden Irak'taki gibi bir yapılanma isteyecek. Çünkü bunu koparacak rahat bir alana sahip olduğunu, koalisyon güçleriyle birlikte Amerika Birleşik Devletleri ile birlikte bu şekilde ilerleyebileceğini düşündü.
Anladım.
Arka planda verilmiş, kağıt üzerine dökülmemiş ne sözler olduğunu bilmiyoruz. Tekrar ediyorum. Ama iş nihayete erdiğinde zaten çok açık bir şey vardı. Farklı bir Lübnan modeli, yani bu dini kotalar olmayacaktı da etnik kotalar üzerinden olacaktı. Hakan Fidan'ın açıklamalarından çok belliydi. Ahmet Eşara'nın açıklamalarından çok belliydi. Yani aylardır bunu zaten anlatıyoruz. Tabii yani bu arka planda vaat edilmiş bir takım şeyleri şu an SDG net bir biçimde kağıt üstünde göremediği için bunu yapıyor olabilir.
Anladım. Peki biraz Türkiye'ye gelelim bu noktada. Şimdi Türkiye, terörsüz Türkiye sürecini bitirdi mi? Terörsüz Türkiye süreci artık rafa kalktı diyebilir miyiz? DEM Parti ile MHP arasındaki bu karşılıklı sert sözler ve birbirlerine ithamda bulunuyorlar. Ve ithamda bulundukları noktada aslında anlaşamadıklarını en net gösteren cümleler.
Sürecin bittiğini düşünmüyorum. Fethi Yıldız bir açıklama yaptı. Dedi ki yani bu işte raporları toparladık. Hemen hemen de ortak bir mutabakata vardık. Bir kez daha üzerinden geçeriz. Ondan sonra meclise gelecek bu.
Peki süreç bundan sonra DEM Partisiz yürür diyebilir miyiz?
Bu kadar ipleri atacaklarını sanmıyorum ben. Yani tabii ki bir manevra alanı oluşabilir. Nedeni de şu. Tuncer Bakırhan'a bir televizyon kanalında sordular. Hani SDG üzerinden soru sorduklarında ve onlar silah bırakmadı diye. İşte SDG başka, Suriye başka, PKK başka, PKK burada silah bıraktı dedi. SDG başkaysa senin orada sınırda ne işin var diye adama sorarlar.
Sana ne oluyor? SDG başkaysa, Suriye başkaysa sen Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin milletvekili olarak orada eşkıya gibi niye sınırdan geçiyorsun? Ne oluyor yani? Şimdi kendi kendilerini ele veriyorlar.
Anladım.
Ondan sonra da hiçbir şey olmamış gibi bir şeylerin burada devam etmesi. Tamamen köprülerin atılacağını sanmıyorum. Mikro değişiklikler olmakla birlikte bunun bu şekilde devam edeceğini düşünüyorum. Sebebi de şu. Ahmet Eşşara tekrar ateşkes ve anlaşmalar konuşulmadan evvel biliyorsunuz kendi Kürt vatandaşları için bir işte nasıl diyeyim Cumhurbaşkanlığı kararnamesi yayınladı ve bunda bir ulusa sesleniş gibi ifadelerle duyuyor. Orada Kürtçenin ulusal bir dilin parçası olduğundan bahsetti. Kürtlerin yoğun olduğu bölgelerde, özel olsun, kamu olsun, okullarda seçmeli ders olarak, kültürel faaliyet olarak Kürtçenin okutulabileceğini, öğretilebileceğini söyledi. Öyle değil mi?
Evet.
Ve 1962'de geliştirilen bu Hafız Esad politikası sebebiyle vatandaşlığı olmayanlar vardı. Onların vatandaşlıklarının verilmesi ve çok önemli mülklerinin iadesinden bahsetti. Daha sonra bu anlaşmaya da yansıdı. Şimdi hal böyle olunca mesela Türkiye'de var mı bu? Kürtçenin seçmeli ders olması zannediyorum 2012 yılı olması lazım. İşte hani o süreç ayrı bu süreç ayrı diyorlar ya, değil efendim. İki süreç birbirinin öncülü ya da ardılı.
Yani birinci terörsüz Türkiye süreciyle ikinci terörsüz Türkiye süreci bağımsız değil. Sadece arada bir dönem geçti. O günün ne diyelim acemiliklerinden dersler alındı. Şimdi yeni konjonktürde tırnak içerisinde İsrail tehdidi altında yeniden masaya geldi diyebilir miyiz?
Yani bizim için İsrail tehdidi altında masaya gelmemiştir. Bir senkronizasyon tutturulmaya çalışıldığını ifade etmeye uğraşıyorum.
Anladım.
Burada başat şey ne? Eşit yurttaşlıktan bahsediyorlar. Şimdi bizim anayasamıza göre Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının hepsi ayrım gözetmeksizin zaten eşittir. Bu anayasal güvence altına alınmıştır. Fakat eşit yurttaşlık kavramı başka bir şeyi ifade eder. Aynısını Suriye'de de belirtiyorlar. Şimdi tabii ki oradaki pozisyonlarıyla buradaki pozisyonlar çok çok farklı olmakla birlikte anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Yani şu anda çok açarak da söylemiyorum ama eşit yurttaşlık kavramı üzerinden Türkiye ve Suriye'de bir senkronizasyon yakalanmaya çalışıldığı ve bunun içinde gerekli hukuki düzenlemelerin yapılabilmesi için Süreçte bu anlamda köprülerin atılmayacağını söylüyorum. Böyle ifade edeyim.
Anladım. Yani nihai hedef Türkiye ve Suriye'de benzer bir yapı kurmak diyorsunuz ve bu benzer yapı süreci içerisinde hani ademi merkeziyet, işte vatandaşlık tanımı ve dil, resmi dil tanımı üzerinden yapılacak yeni düzenleme çerçevesinde DEM Parti'de bu unsurun bir parçası olmaya devam edecek diyorsunuz.
Evet, böyle söylüyorum. Mikro değişiklikler olabilir.
Anladım. Yani biraz daha kenara çekilebilir diyorsunuz belki. Peki bu noktada o zaman şunu sormak istiyorum. Dün Mardin'de yaşadığımız şeyden DEM Parti de sanki biraz rahatsız oldu. Yani onlar da pek bu kadar provokatif bir eylemin içinde olmak istemiyorlarmış gibi bir görüntü veriyorlar.
Şimdi bana dediniz ki süreç sona erer mi? Ben de dedim ki mikro değişiklikler olabilir ama süreç sona ermez. İşte bu sebeple söyledim. Provokasyon diye açıklama yapmalarının sebebi süreç bitmesin diye zaten.
Anladım. Anladım.
Böyle bir açıklama yapmak zorunda.
Peki çok özür dilerim.
Yani bu içinde kalmak için. Ben de diyorum ki bu bir provokasyonsa kardeşim bu çekilmiş bir cep telefonundan sosyal medyaya düşmedi.
Anladım.
Ya insanı da bu kadar yani şey yerine koymasınlar. O kadar kafamız çalışıyor. Kendi ajanslarından servis edildi diyorum. Servis edildi.
Peki.
Nasıl provokasyon? Provokasyon dediğin şey birileri bağımsız yapar. Onu da biri çekmiştir cep telefonundan, bir şekilde sosyal medya yapmıştır, yayılmıştır bu.
Ya da orada münferit bir olay olmuştur bir kişi tarafından ama bakıyoruz orada yüzlerce insanın benzer bir hareket yaptığını görüyoruz. Bu noktada ben şunu da çok merak ediyorum. Bir gazeteci olarak görüşünüzü lütfen aktarırsanız memnun olurum. Barzani'de de bir kamusal zafiyet görüntüsü verildi. Dün Nusaybin'de de bir kamusal zafiyet görüntüsü konuşuluyor. Bu olay İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'dan tırnak içerisinde rahatsız olan yapılar adına da bir değişiklik talebinin seslerini yükseltir mi?
Şimdi şöyle, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya bu kararları tek başına veriyor ve inisiyatif kullanıyor yahut ben gereğini kesinlikle üzerime sorumluluğu alarak yapıyorum diyebilen bir pozisyonda olsaydı biz bunu İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'ya mal edelim. Ama burada yani bir şeyi temize çekme arzusuyla söylemiyorum bunu. 2017'de Cumhurbaşkanlığı sistemine geçtiğimizde anayasadaki o işte efendim meclisin durumu, Cumhurbaşkanı'nın durumu, Bakanlar Kurulu'nun durumu bir değişikliğe uğradı. Eskiden Eskiden bakanlar meclise, yani halkı temsil eden vekillere karşı ve dolayısıyla halka karşı sorumlulardı.
Evet.
Millete karşı, millet meclisine karşı. Şimdi kime karşı sorumlular? Bakanlar ve Cumhurbaşkanı yardımcıları Cumhurbaşkanına karşı sorumlular. Dolayısıyla herhangi bir olayla ilgili bir action gerçekleşecekse, bir pozisyon alınacaksa burada Cumhurbaşkanı'nın ne diyeceğine bakılıyor. Milletin ya da meclisin ne diyeceğine değil.